Cümleten selamünaleyküm. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün e, hayvanları güttük ve biraz ka- karanlığa kaldık. Ve şu an dağın başında tek başımayım. Dağın başındayım şu an. Ve tek başımayım, kimseler yok. E, foto kapanımı kuracağım. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim zilini açarak bana destek olabilirsiniz ve gerçekten gördüğünüz gibi ne zorluklarda size e, görüntüler atmaya çalışıyoruz. Bunun için e, kanalıma abone olup bildirim zilini açarak bana destek olabilirsiniz ve gelecek olan videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Şu an dağın başındayız. Dağın başında kimse yok burada. Karanlık çöktü. Foto kapanımın birini kurdum ve birini de kuracağım daha doğrusu. Bu aranta bu aranta del. İki tane. Bir aranta gitmişim ben ya. Bunu buna taktık. Bunun anahtarı hangisiydi? Heh, bunun anahtarı da bulduk. Tamam. Yani arkadaşlar görüyorsunuz ne kadar, ne kadar zorluklarda size görüntü aktarmaya çalışıyoruz. Şu an dağın başındayım. Yani burada hani kimseler yok. Köyden bayağı bir uzak. Yani bugün hayvana gittik ve foto kapanımı bir tanesini çoktandır kuramamıştım ve bunun üzüntüsünü yaşıyordum. Ve bugün gel geldim. Kurmaya geldim bugün. İnşallah bugün foto kapanımı araziye kuracağım. Ee, foto kapanımı aynı şekilde buraya kurdum. Bunu da ya böyle kuracağım ya böyle kuracağım. Bakalım. Ee, açıya göre, alana göre foto kapanımı kuracağım. Ve e, benim bu emeklerime bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten yani şu an karanlık çöktü. Şöyle çekeyim. Şöyle mi kur kursam acaba ya? Şöyle mi kursam, şöyle mi kursam? Şöyle mi kursam? Acaba nasıl daha iyi görüntü alabilirim?
Yani arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim zilini açarak bana destek olabilirsiniz. Yani şu an dağın başındayım. Burada kimsecikler yok. Yani güzel görüntüler aktarmak için gerçekten yani delice <clears throat> gerçekten e, bunu da alçaya kurduk. E, bakalım inşallah alanı nasıl çeker acaba bilmiyorum, bir şey de yapmadım. Yani bunu da kurmak istiyorum. Biraz şöyle kursam. Yani bu bu da bayağıdır boşta. Ee, bunu da kur, kurmak istiyorum. Bayağıdır bunu da kuramadım. Elim ermedi. Daha doğrusu. Ve bunu da bunu da buraya kuralım. Yani arkadaşlar foto kapanımı birini e, hem geliş çekeceğim hem gidiş çekeceğim hem foto kapanımı bakalım hangisi daha iyi çekim yapıyor. Hem onu görmüş olacağım. Deneyimlenmiş olacağım. Bakalım. İnşallah güzel. Bakalım şöyle. Şunu şöyle takacağız. Böyle mi? Yanlış takmayın. Evet böyle. Böyle çekim yapacak. Ama arkadaşlar sanki yani daha ee, şöyle bir şey bulamadım. Daha doğrusu. Arkadaşlar yanlış anlamayın, ağacı kesmiyorum. Sadece çamın e, pürçekliğini alıyorum. Yani burada da yani kesinlikle doğaya bir zararımız yok. Onu da söyleyeyim. Yani belki burada yanlış anlayanlar olur. Yani hiçbir şekilde bir zararımız yok doğaya. Bunu da söyleyeyim. Arkadaşlar bir önce foto, foto kapanımı kurup buradan gitmek istiyorum. Ve ciddi bir şekilde tedir, tedirginleşmeye başladım. Çünkü foto kapanım kurup bir an önce buradan uzaklaşmam lazım. Burası gerçekten tehlikeli bir yer. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, foto kapanımızı açtık. Onun anteni de vardı. Antenini de takalım. Şu an evet. Şu an foto kapanımızı açtık.
Tamamdır. Arkadaşlar foto kapanımızda kurduk ve ışık da yandı. Işığı da gördük ve foto kapan çalışmaya başladı. Arkadaşlar bunu bir an önce koyup buradan uzaklaşacağım. Çünkü burası hiç, yani işin açıkçası konuşmak gerekirse yani Yusuf Yusuf oldu. Oldum yani. Yani yalan konuşmaya gerek yok. Yani gerçekten Yusuf Yusuf oldum çünkü burası dağın başı. Burada kurt, ayı herhangi bir şey bir gelse yani bilmiyorum ben ne yaparım. Büyük ihtimalle bir şey yapamarım. Bir şey yapamam. Bunun için bir an önce burada foto kapanımı kurup araziye bir an önce buradan gitmek istiyorum. Yani burada sadece bir e, şanslı olduğum şey ışığın yanması. Işığa yaban hayvanlar gelmez. Tek şansım o. Işığa yaban hayvanlar gelmez. Bunun için bir tek buradan yana şanslıyım. Başka bir şansımız yok. Bakalım başka bir herhangi bir şey bırakmayalım, unutmayalım. Tamamdır. Hiçbir şey unutmayalım ve arkadaşlar gidelim. Arkadaşlar görüyorsunuz, size görüntüler aktarmak için gece gecemi gündüzüme bırakıyorum. Siz de ee, emek bana destek ol, bana e, kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz ve e, yorumlar kısmını yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Gerçekten burası dağın başı. Şöyle de çekeyim arkadaşlar size. Bakın karanlık. Karanlık çöktü gerçekten. Foto kapanımızı kurduk ve gideceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve bildirim zilini açarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Arkadaşlar bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açarak bana destek olabilirsiniz ve bildirim zilini açtığınız zaman gelecek olan videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Daha güzel içerikler gelecek. Ee, elimden geldiğince güzel içerikler çek- çekmeye çalışıyorum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Başka videoda görüşmek üzere.